Her gün bir hadis bir yorum bölümümüz var demiştik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyti ve savmi Ramazan. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hadisi şerifte biz İslam'ın beş şartı diyebiliriz. Aslında Müslümanlığın göstergeleridir bunlar. Bir insanı kelime-i şehadet getirirken, namaz kılarken, oruç tutarken, hacca gittiğinde ya da zekat verirken görürseniz, onun Müslüman olduğunu düşünür, Müslümanca muamele edersiniz. Ama kalbinde ne olduğunu kimse bilemez. Kelime-i şehadet, İslam'ın, imanın birincisidir, özüdür, başlangıcıdır. Dikkat çekmek istediğim nokta bu hadisi şerifte burası. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Ve ben yine şahitlik ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Ne demek şahit olmak? Şahitlik etmek daha doğrusu. Şahit olmadığımız bir şeye şahitlik edebilir miyiz? Bir de yalancı şahitlik var bizim dilimizde, bilirsiniz. Bir olayı görmek, idrak etmek şahit olmaktır. Gördüğümüz, idrak ettiğimiz, kavradığımızı başkalarına anlatacak kadar bilmek ve anlatmak, bu da şahitlik yapmak demektir. Peki Allah zamandan, mekandan münezzeh. Biz Rabbimizi görmedik. Resulullah Aleyhisselam'la aynı dönemde yaşamadık. Peki neye dayanarak şahitlik yapıyoruz? Neye dayanarak görmüş gibi inanıyoruz biz? Hem Allah'ın kevni ayetleri, tabiattaki ayetlerini görerek şahitlik yapıyoruz. Hem de bizim şehadetimizin belgesi Kur'an'dır. Ramazan Kur'an ayı ya, Kur'an-ı Kerim bizim şehadetimizin kanıtıdır, belgesidir. Allah'tan başka ilah olmadığının, Peygamber Efendimizin onu, onun kulu ve Resulü olduğunun belgesidir. Hiç olmazsa şehadetimizin belgesi olması sebebiyle Allah'ın tenezzül edip de bize indirdiği bu Ramazan ayındaki Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Her ne kadar dışarıda görsel şeyler olmasa da Ramazan'da kıymetli izleyicilerimiz, bilenler Arapçasından, bilmeyenler Türkçe anlamından mutlaka okuyalım. Ee, her akşam küçük bir sureyi anlamıyla beraber okuyup hem de kelime-i şehadetimiz için e, bu belgeyi en azından incelemiş oluruz.